Hi kids, my name is Sezgi. I'm an English teacher. We will learn colors. Merhaba çocuklar, bugün renkleri öğreneceğiz hep beraber. Şimdi ben size flash kartlardan renkleri göstereceğim. Siz de tekrar edeceksiniz. Hazır mıyız? Red, white, brown, blue, purple, pink, yellow, dark blue. Dark kelimesini koyu anlamda kullanıyoruz. Mesela yeşil, koyu yeşil derken dark green diyebiliriz. Black, orange, green and gray. Renkler konusunu çok daha basit ve eğlenceli bir oyunla daha rahat öğrenebiliriz. Seçtiğimiz renkleri sınıfın belli köşelerine koyuyoruz ve bir müzik açıyoruz. Çocuklar ortada dans ediyor ve müzik bittiğinde öğretmenin verdiği komutla söylediğimiz rengin etrafında çember oluyor. Bu şekilde hem öğrenmeyen çocuklar da daha rahat öğrenmiş olurlar. Takım çalışması, arkadaşlık çalışması ve uyum çalışması yapmış oluyoruz. Çocuklar, bugün sizin için çok güzel bir etkinlik hazırladım. Hepimizin çok sevdiği bir şey var burada. Ne bu? Ice cream. Bu bir görsel algı çalışması. Burada gördüğümüz renklerin aynısını söyleyerek buraya yerleştiriyoruz. İlk baştaki renk hangisi? Red. Sonraki renk blue. Sonraki renge bakıyoruz. Orange. Ve sonra pink. En son yellow. Kontrol edelim. Red, blue, orange, pink and yellow. Çilek, bugün senin için bir memory game, yani bir hafıza oyunu hazırladım.
Tamam.
Oynayalım mı beraber?
Tabii ki oynayalım.
Şimdi buradaki kozalakların altında her renkten iki tane var. Onları bulmaya çalışacağız, tamam mı?
Tamam, her renkten iki tane var.
Evet.
O iki tane rengi bulmaya çalışacağız.
Evet.
Tamam.
Bir tanesini seç ve aç.
Mavi seçebilir mi?
Olur.
Tamam. Mavi seç bir tane renk. Seçti. Bunu seçti.
Tamam, aç bakalım. What color is it?
What color öğretmenim?
Yani hangi renk bu?
Ha, yeşil.
Green.
Green.
Evet, bir tane daha aç bakalım.
Bir tane daha açalım bakalım. Tamam öğretmenim, bunu açıyorum.
Tamam, aç bakalım.
Ah, değil.
Peki bu hangi renk?
Bu hangi renk öğretmenim?
Blue yani mavi.
Aa, bak mavi, blue.
Evet ama aynı olmadı, değil mi?
Olmadı, evet.
Bunları tekrar kapatıyoruz.
Tamam.
Evet, başka bir tane çevir bakalım.
Tamam. Şimdi bir tane yeşil veya mavi, blue veya green bulmam lazım değil mi?
Tamam.
Tamam, şunu açıyorum.
Aç bakalım.
Aa, ben onu biliyordum.
What color?
Öğretmenim, ben onu biliyorum. Yellow, yellow.
Yellow. Evet, başka bir tane aç.
Evet. Ama yine bulamadık değil mi?
Evet.
Aa, tamam, tamam. Tekrar seçiyorum ben. Şunu açıyorum.
Evet.
<gasps> Yine bulamadım.
Red.
Red, kırmızı.
Evet. Şimdi biz bir türlü bulamıyoruz.
Evet ama aklımda.
Evet.
Aklımda renkler aklımda.
Tamam, başka bir tane aç.
Aa, çok heyecanlandım, bir şey söyleyeyim mi?
Aç bakalım.
Ha, tamam, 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 şunu açıyorum. Ha!
Purple.
Aklımda, aklımda öğretmenim, aklımda öğretmenim, öğretmenim. Zaten burada kapatmamış mıyız galiba?
Evet.
Bakın iki tane purple'ımız oldu.
Bravo sana.
Çok güzel, harikaydı.
Sizinle hep beraber günlük kullandığımız kalıpları öğreneceğiz. Şimdi öncelikle flash kartlarla bunları bir tekrar edelim. Hem öğrenmiş oluruz. Sabah uyandığımızda söylediğimiz kalıp. Good morning. Öğlen good afternoon. Peki akşam eve giderken ne diyoruz öğretmenlerimize mesela? Good evening. Ve yatarken anne babamıza good night. Birini gördük yolda. Söylediğimiz kelime hello veya hi. Kendimizi tanıtırken, ismimizi söylerken my name is kelimesi cümlesini kullanıyoruz. My name is Sezgi. What is your name? Ve memnun olduk. Ne diyoruz? Nice to meet you. Bu kalıpları size daha iyi ve daha eğlenceli öğretebilmek için bir çark hazırladım. Bunu diğer konularda da kullanabiliriz. Mesela renkler konusu, okul eşyaları konusu gibi. Burada tek tek resimler var biraz önce öğrendiğimiz. Çarkı çeviriyoruz ve gelen şeyi söylüyoruz. Burada ne var? Good afternoon. Tekrar çevirelim. Aa, sabah kalktığımızda ne diyorduk? Good morning. Çilek, bugün senin için çok eğlenceli bir oyun hazırladım. Hem öğrendiğimiz renkleri tekrar etmiş olacağız, hem de öğrendiğimiz bugünlük kullandığımız kalıplar var ya, onları daha iyi öğreneceğiz. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık, ben hazırım. Ben her zaman hazırım.
Tamam. Benim söylediğim renkteki kapıyı açıyorsun. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Open the pink door.
Open the... Aa, önümdeymiş. Açayım mı?
Ah, what is this?
Ha, good morning.
Yes?
Kapatayım.
Open the blue door.
Blue door. Açıyorum.
What is this?
Good afternoon.